Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, videoda e, video esnasında kayıt nasıl durdurulur ya da webcam kaplaması nasıl eklenir, yani kamera kendimizi nasıl alırız ve de videoda ses nasıl yapılır onu göstereceğim. Bir önceki videomda e, göstermiştim fakat onda e, şeydi, orijinali değildi. Bunda orijinali olacak. E, hemen başlayalım. Hemen buradan webcam kaplaması ekle diyebiliriz. Öyle de oluyor. Ya da şuradan ayarlardan webcam'dan da yapabiliriz. Buradan da oluyor şöyle. Hangi kamera ne kadarsa öyle yapın. Bir de şimdi de şey, video nasıl durdurulur onu göstereceğim. Şurada görmüş olduğunuz gibi şöyle Shift'e basıp on ikiye basarsanız videoya başlıyor. F on ikiye basarsanız e, videoyu durduruyor. E, sonra ise ayarlardan sesi göstereyim size. E, buradan ses kaydını kendi kabul etmiş oluyor. Siz de şunu kay-, kabul edin. Ee, sonra şunu kabul etmenize gerek yok. Şurada video Windows onda, e, Windows'unuz kaçsa onu kabul ediyorsunuz. Mesela benimki Windows on, onu yaptım ben. Sonra şu ikisini kabul ediyorsunuz. Ha, tamam deyince zaten oluyor. Ee, bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.